Muğla'nın Köyceğiz Belediyesi'nin yeni hizmet binasının açılışıyla Muğla'ya gelen Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Süleyman Soylu, iki bin on altı yılında İşkur kanalıyla bir milyon kişinin iş ve istihdam ile buluşturulacağını açıkladı. Türkiye'nin üretmesini, zenginleşmesini, demokrasinin yükselmesini engellemeye çalışanların bulunduğunu belirten Bakan Soylu, iki bin on altı yılında İşkur kanalıyla bir milyon kişinin iş ve istihdamla buluşacağını ifade etti. Amaçlarının yapılan hizmetlerle ülkeyi en iyi seviyeye getirmek olduğuna işaret eden Soylu, on dört yıldır Türkiye'de hizmet ve iş üretiliyor. on dört yıldır Türkiye'yi geriletmeye çalışanlara karşı Türkiye'nin büyümesinin, zenginleşmesinin, özgürleşmesinin önüne set koymaya çalışanlara karşı bu millet demokrasiyle, milli iradeyle, kararlılığıyla ve yarına olan inancıyla birlikte adımlarını geleceğe atmaktadır. Türkiye'nin bölgesinde dünyada güçlü olmasını, kendi ülkesini, kendi insanını güçlü bir hale getirmeye çalışması birilerini ürkütüyor, korkutuyor. Türkiye'nin demokrasisini etkisiz hale getirmeye çalışıyorlar. İlk önce Türkiye'nin ekonomik gücünü, ekonomik kalkınmasını, bağımsızlığını engellemeye çalışıyorlar. Türkiye'nin üretmesini, zenginleşmesini, demokrasisini yükselmesini engellemeye çalışıyorlar. on dört yıldır Türkiye'de yapılan havalimanlarının sayısının elli beşe ulaşması, bölünmüş yolların, Marmarayların, üç yüzün üzerindeki barajlar, dünyanın dördüncü büyük köprüsünün yapılması önemli yatırımlar. Bunların hepsini bir kenara bırakalım. Biz nereye gittiğimizi, hangi şekilde adım attığımızı biliyoruz. Heyecanımızdan hiçbir şey kaybetmiş değiliz. Son iki yılda dört seçim geçirdik. Ne ekonomimizde en ufak bir sallantı meydana geldi, ne istikametimizden en ufak bir sapma meydana geldi. Bugün bütçemiz fazla veriyor Allah'a şükür. Hedeflerimiz büyüktür dedi.
on dört yıldır Türkiye'de hizmet üretiliyor. on dört yıldır Türkiye'de iş üretiliyor. on dört yıldır Türkiye'yi geriletmeye çalışanlara karşı Türkiye'nin büyümesinin, Türkiye'nin zenginleşmesinin, Türkiye'nin özgürleşmesinin önüne set koymaya çalışanlara karşı bu millet demokrasiyle, bu millet milli iradeyle, bu millet kararlılığıyla ve bu millet yarına olan inancıyla birlikte adımlarını geleceğe atmaktadır. on dört yıldır Türkiye'de büyük işler başarılmıştır. Ve Türkiye yirmi birinci yüzyıla başladığı ilk günden itibaren dünyada gelişmiş ülkelerle ve gelişmekte olan ülkelerle rekabetini ortaya koymak için bir büyük mücadele sergilemektedir. Elbette Türkiye'nin bölgede güçlü olması, elbette Türkiye'nin dünyada güçlü olması kendi ülkesini, kendi insanını ne kadar güçlü, ne kadar inançlı bir hale getirecekse birilerini de ürkütmektedir ve korkutmaktadır. İlk önce Türkiye'nin demokrasisini etkisiz hale getirmeye çalışıyorlar. İlk önce Türkiye'nin ekonomik gücünü, Türkiye'nin ekonomik kalkınmasını, Türkiye'nin ekonomik bağımsızlığını engellemeye çalışıyorlar. İlk önce Türkiye'nin üretmesini, Türkiye'nin zenginleşmesini ve Türkiye'nin demokrasisinin yükselmesini engellemeye çalışıyorlar.
Bir hamlede bırakalım on dört yılı. Bırakalım on dört yıldır Türkiye'ye yapılan havalimanlarının sayısının elli beşe ulaşmasını. Bırakalım bölünmüş yolları. Bırakalım Marmarayları. Bırakalım üç yüzün üzerindeki barajlarımızı. Daha şu son bir haftada on gün içerisinde dünyanın dördüncü büyük köprüsünü, yani bir taraftan Kocaeli'yi Yalova'ya, Bursa'ya bağlayan, İstanbul'la İzmir arasını üç buçuk saate indiren ve ecdadımızı bize yeniden hatırlatan Osman Gazi Köprüsü ile bir attığımız adım ne yolda, ne istikamette gittiğimizin en önemli delillerinden bir tanesidir. Ve yine ifade etmek istiyorum ki bir taraftan Yavuz Sultan Selim Köprüsü, daha dün Antalya'da Expo iki bin on altıda, bakınız çocukluğumdan beri bu işleri takip ederim. Bir yatırımın ne kadar zamanda yapılabileceğini, ne kadar zamanda bir ille, bir ilçeyle, ülkeyle buluşabileceğini ve bunun heyecanını yaşayan insanlardan bir tanesiyim. on dokuz kilometrelik bir tramvayın beş buçuk ayda Antalya'ya kazandırıldığı bir tabloyla beraber karşı karşıyayız. Ne yaparlarsa yapsınlar Türkiye'nin süratini, hızını ve istikametini engelleyemeyecekler. Hiç merak etmeyin. Hiç endişe içerisinde olmayın. Bilmenizi istiyorum ki nereye gittiğimizi, hangi şekilde adım attığımızı biliyoruz. Heyecanımızdan hiçbir şey kaybetmiş değiliz. Son iki yılda dört seçim geçirdik. Mahalli idareler seçimi, ardından Cumhurbaşkanlığı seçimi, ardından iki genel seçim. Bilmenizi istiyorum ki ne ekonomimizde en ufak bir sallantı meydana geldi, ne istikametimizden en ufak bir sapma meydana geldi. Bugün bütçemiz açık veriyor, bütçemiz fazla veriyor, Allah'a şükürler olsun. Sadece şunu söyleyeyim, hedeflerimiz büyüktür. iki bin on altı yılı içerisinde sadece başında bulunduğum, yönettiğimiz Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na bağlı olan İşkur, bir milyon sadece İşkur vasıtasıyla insanımızı bu yıl işle ve istihdamla buluşturacaktır. Yaklaşık üç yüz bin civarında işbaşı eğitimiyle insanımızı buluşturacaktır. Sadece bizim bakanlığımızın sağladığı imkanlarla beraber bir milyon üç yüz bin vatandaşımız inşallah aşma gayreti içerisindeyiz. Bu yıl istihdamla birlikte buluşacaktır. Şunu ifade etmek istiyorum ve şunu paylaşmak istiyorum. Elbette ki adımlarımızı atmaktaki kararlılığımız devam etmektedir. Ama biz bir taraftan bunları yaparken, bir taraftan bu gayreti milletimizle ortaya koyarken, bir taraftan yedi Haziran seçimlerinden, bir taraftan da bir Kasım seçimlerinden tam anlamıyla demokrasinin tecelli etmesiyle beraber çıkarken ülkemizin önünü kesmeye çalışıyorlar.
İnsanımızın yarına umutla bakmasını engellemeye çalışıyorlar. Bir mazeret çıkartalım, bir engel koyalım, bir hendek koyalım, bir çukur açalım ki Türkiye ikinci sıçramasını gerçekleştiremesin diye tuzakları, kumpasları, bir takım olayları ortaya koymaya çalışıyorlar. Ya Allah, bismillah, hayırlı ve uğurlu olsun inşallah.